Emeğe saygı duyacaksın. Çalışırsın üniversitede gece gündüz. Gayret edip öğretmen olacaksın. Özel sektör yasayı hiçe saymayacaksın. Eşit emeğin karşılığı eşit ücret vereceksin. Öğretmensin. Her yerde eğitirsin. Devletten farklı, özel sektörde farklı mı öğretirsin? Özel sektör neden çalışanın hakkını vermezsin? Eşit emeğe eşit ücret vereceksin. Öğretmensin. Milli eğitimde gayretle çalışırsın. Öğretmen okulunda diplomayı arka kapıdan mı alırsın? Devlette çalışan öğretmensin. Özel sektörde yeterli değil misin? Özel sektör, neden aynı ücreti öğretmene layık görmezsin? Baş öğretmenim Atatürk'sün. Öğretmenin değerini gayet iyi bilirsin. Gelecek bizimdir, Türkiye'msin. Adaletli olmalısın. Eşit işe eşit ücret vermelisin.